Pro Oyun Ustası kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Oyuna geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz ve yorumda yazmayı unutmuyorsunuz. İstediğiniz oyunu yazıp ben de oyunu oynayayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Savaşacağız, maçlara gireceğiz, bir sürü maça gireceğiz. Şimdi önce tek hesaplaşmaya girelim. Görevlerimize de bakalım arkadaşlar ne varmış. Hmm. Nerede? Şimdi tek hesaplaşmada bir tane karakter. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'a ücretsiz Edgar karakteri geldi. Yeni Baron Savaşçısı geldi. Durun göstereyim size onu. Şurada bir yerdeydi. Hah. Neredesin Baron? Benim otuz savaşçım var arkadaşlar. Çok az kaldı biriktirmeme. Bugün hangi savaşçıyla giysek? Emz'le giyelim arkadaşlar. Emz'le herkesin içinden geçelim. Hadi bakalım. Giyelim maçımıza. Arkadaşlar bu maçı kun, yapınca bir tane kulüp kuracağım. Siz de o kulübe bekle, bekleyin. Sizlerle birlikte maç yaparız. Dostluk maçı yaparız. Çok güzel olur. Dur bir dakika. Gelsene Pro Oyun Ustası kanalından. Oo, Kal teyze. Hop. Hayır. Hayır arkadaşlar öldük. Ya Nani gibi savaşçı olmaz olsun ya. Oo, siz demek ki çok büyük bir karakter istiyorsunuz. Hmm, kimle oynayalım? Tabii ki Frank'le oynayacağız arkadaşlar. Frank'in baltası öyle güçlü değil ki. İçinizden geçeceğim hepinizin içinizden. Gözyaşlarınıza bile bakmayacağım. Do, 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 do. Hadi Frank adamım. Yenelim şunları. Önce şu yükleri alacağım. Oo, Colt amcamız varmış. Vay be. Hmm, nasıl aldık ama? Oo, B'nin bir ultini kullanmayacaktım B. Hayır. Gelin bakalım. Sen bu maç bitince hemen kuracağım derken Bayon bana vurdu. Crow. Crow gibi zehir atıyor Bayon. Oo, öleceksin. Öleceksin. Nah görüyorsun sen. Neredesin Bayon? Nah. Ya yetti.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir kulüp buradan gideceğim. Bu kulübe girmiştim ben. Dur, kulüp kur diyeceğim arkadaşlar. Pro oyun ustası. S. Pro. Dur bir dakika, olmadı. Pro oyun ustası. Dur, birleşik yazalım. Dur. Heh. Oyun ustası. S. Açıklamamda gelin V S atalım. Atalım. Şimdi gereken kupa sizin için az kuracağım arkadaşlar. Hadi bin kupa olsun hadi. Açık Carlos'lu. Evet, kulübümüz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. O dükkan ücretsiz bir şey gelmiş. Ne vermiş? Oo. Hmm. Ne kadar güzel şeyler var. Neyse biz de şuradan on altınımızı alalım arkadaşlar ve maça girelim. Hangi maça girsek? Hangi şu maç? Oo. Savaş topuna gelelim mi arkadaşlar? Ha, kimle gireceğim? Tabii ki güzel bir savaşçı. Tahmin edin, tabii ki destansı bir yine gireceğim. Hadi bakalım. Kulübümüze ilk gelen arkadaşımızı arkadaşlar başkan yardımcısı yapacağım. Ah. Jesse'nin şeyi. Bizim takımımız da iyi arkadaşlar. Gelin bakalım buraya. Ee, çok sinirlendim. Oo, Erfin sekiz bin. Ne oldu? Şuraya atıyorum.
Akşam yemek yiyeceğim de masayı açalım üstünde.
Evet. Aa, değil. Olamaz. Of, değil ya. Aha, geldim. Daryl. Senin gibi değil olmaz olsun be. Hayır. Ya bu yok olmaz. Geliyorum. Arama atıyorum. Gelin de sizi soksun ayarlarım. Ha. Hop. Ya. Aha. Aha. Hop. Hepiniz yavaşlatıyorum.
Hayır. Hepinizi öldüreceğim. Alın bakalım, alın. Vurun şunları, vurdum. Karl'ı da indirelim. Oo, Karl'ı aldım. Güzel. Hadi bir gol atalım ya. Gel gel. Gel. Hop. Olamaz. Gol yedik. Olamaz. Alın bakalım. Karl'la girseydim keşke. Al. Arkadaşlar başka bir karaktere güzel ya. Bir de çok zor. Neredesiniz? Çıkın karşıma. Oo. Gelin de bir sizi yavaşlatın. Piu! Kaybettik arkadaşlar. Bizim takım çok kötü oynadı arkadaşlar. Kaybettik. Olamaz. Hmm, başka bir karakterle. Hmm, kimle giysem, kimle giysem, kimle gelsem. Edgar mı? Aslında Penny'le güzel olur. Ama Frank'le giyeceğim. Frank'le çünkü daha güzel olur savaş topunda. Arkadaşlar bu maçta son olsun. Sonra bitirelim videomuzda. Hayır vurma sakın beni. dokuz yüz canım kaldı. Çok sinirliyim. Ya Shelly sen çok güçlüsün. Git sıksana adamlara. Gel bakalım bu kardeş. Oo Leon bende de var. Gelsene. Gel. Hop. Benim adım Frankenstein. Vurduğum gibi yere yapıştım ha. Hadi hadi yenelim şunları. Frank geliyor Frank. Şu aksesuarımızı da kullanalım. Bir şarkı dinleyelim. Hop. Hmm. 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 Oo. Değmeyin sakın. Aldım ben o ultiyi, aldım ben o ultiyi. Siz gidin, ben onlara şey yapacağım, öldüreceğim. Gelin.
Seni Leon seni. Sahte klonunu göndermiş. Hayır. Ya Frank iki saat bir baltanı havada tutup. Ay olamaz. Gelin buraya. Al bakalım hadi. Aha geldi. Geldi geldi geldi. Leon'u görüyorum tabii ki. Hadi ödeyelim bunları. Görüşürüz. Bu oyu aldık. Hadi be Shelly, şu Leon'u al be. Hadi be Penny. Gelsene gelsene korkak tavuk. Hmm. Olamaz, gol yedik ya. Bu ne kadar da şanssızlık bugün ya. Klonu. Oo, boş kaleye gol atamayan derken Leon ne kadar da güzel oynadı. Ne Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz tabii ki. Kulübü ve sizi de bekliyorum arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlarım.